Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta çok değişik bir şey oyuna geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes on birinci seviye. Bu on birinci seviyeler turnuvasını yaparken karşıma Ghost geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Cidden arkadaşlar gaz var karşıda. Şöyle göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir tane Gus var. Hemen arkadaşlar tekrara bastım. Bakalım izleyelim cidden. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Cidden adam Gus'la savaşıyor arkadaşlar. Ama ben bunu bot olduklarını yüzde yüz biliyorum. Bunlar kesinlikle bir bot arkadaşlar. Kesinlikle gerçek oyuncu değil. Yani Gus'u oyunda gördükten sonra arkadaşlar sakın gidip kutularınızı falan açmayın. Bakın şu an görüyorsunuz. Adam çok iyi oynuyor. Ya bot da ama aşırı iyi oynuyor. Bazı botlar öyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım e- eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.